Geçenlerde söylediğimiz ritmik hareketli bir şarkı tekrar istenmiş. Hoşuma gitti. Aslında hani genelde ritmik şarkılar çok istenmiyor. Daha doğrusu istenmiyor değil. Ama hani ekranları başında saygıdeğer izleyenlerimiz bizi görünce akıllarına gelen haliyle gönüllerinde olan şarkılar var. O şarkıları genelde tercih ettikleri için ama şimdi e, iyi yakaladığımı hissediyorum. Bu güzel oldu bu istek. Çünkü e, yılbaşı arefesinde, yani yeni yıl arefesindeyiz. Sol yapalım mı? Biraz böyle tef istiyorum ama bol tef istiyorum. Çünkü biraz neşe katmamız lazım yani. Ortama, evlerinize. Çaylar, kahveler tazelendi. Aşk kadehiyle giriş yapıyorum, ondan sonra size bırakacağım çocuklar. İçtiğim sensin. Bütün dünyayı hatırlıyoruz zaten. Evet, son iki. Ya da bir gider vereyim ben. Aşk kadehiyle içtiğim sensin, sevgili diye seçtiğim sensin. Bütün dünyayı gezdim dolaştım, anladım ki tek sevdiğim sensin. Bütün dünyayı gezdim dolaştım, anladım ki tek sevdiğim sensin. Dert ortağım benim, biricik sevgilim, söyle senden başka kimim var benim? Dert ortağım benim, biricik sevgilim, söyle senden başka kimim var benim? La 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 la. Aşk kadehiyle içtiğim sensin, sevgili diye seçtiğim sensin. Bütün dünyayı gezdim dolaştım, anladım ki tek sevdiğim sensin. Bütün dünyayı gezdim dolaştım, anladım ki tek sevdiğim sensin. Dert ortağım benim, biricik sevgilim, söyle senden başka kimim var benim? Dert ortağım Benim biricik sevgilim, söyle senden başka kimim var benim? Dert ortağım benim, biricik sevgilim, söyle senden başka kimim var benim? Dert ortağım benim, biricik sevgilim, söyle senden başka kimim var benim? <laughs> Cihan ne oldu orada ya? <laughs> Olur. iki bin on altıya giren ayak olur öyle şeyler. Efendim biraz önce belirttim ya ben e, hangi kameradayız, neredeyiz? Heh. Orada mıyız, neredeyiz? E, programın şarkılarını sizler belirliyorsunuz. Birçoğunu da doğaçlama şu anda e, böyle belirleyip hemen çalıyoruz. Öyle prova falan, öyle bir lüksümüz yok bizim. Onun için hani beste oldu bu biraz ama güzel oldu bence o iki bin on altıya giren ayak. Bak bu, bu kadar samimi de bunu da itiraf ediyoruz burada T R T Müzik ekranlarında. Çünkü genelde bu tarz şeyleri çok yansıtmayın, aman yansıtmayın derler ama aman canım ne olacak, burada evde sohbet ediyoruz sizlerle beraber. Ama Cihan, madem böyle hani bir içinden yeni besteler yapma ihtiyacı geldi. Ne yapalım biliyor musun? Bir istek var.